Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlerle son zamanların dikkatleri üzerine çeken dizisi, Rüzgarlı Tepe'nin parlayan yıldızı Cemre Arda'nın ilginç açıklamalarını paylaşacağız. Eğer bu haberi ilginç bulduysanız, videomuzu beğenmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Denizli'nin eşsiz doğal güzelliklerinde büyüyen Cemre, yaz tatilini ailesiyle geçirdi. Bu süre zarfında kendini geliştirmeye odaklanan genç oyuncu, at binme dersleri aldığını açıkladı. Ayrıca yeni bir ev satın aldıklarını ve tatilin çoğunu taşınma süreciyle geçirdiğini de ekledi. Cemre'nin oyunculuk kariyerine nasıl başladığı ise oldukça ilginç. Küçüklüğünden beri aklında böyle bir meslek yokmuş. Üniversitede endüstriyel tasarım eğitimi alırken, bu alanda kendini mutlu hissetmediğini fark etmiş ve oyunculukla tanışmış. İlk olarak RüzgarlıTepe dizisinde farklı bir rol için başvuru yaparken, başrol teklifi alınca oldukça şaşırmış. Dizinin başarısını, başrolü paylaştığı Gökberk Yıldırım ile olan uyumlarına bağlayan Cemre, sahnelerde birbirlerini mükemmel bir şekilde tamamladıklarını vurguladı. Oyunculuk dışında spor ve dansa olan ilgisinden bahseden Cemre, yemek yapmanın da en sevdiği hobilerinden biri olduğunu belirtti. Aşka dair düşüncelerini de içten bir şekilde paylaşan Cemre, aşkın temelinde karşılıklı saygı ve anlayışın olması gerektiğini düşünüyor. Sevdiklerini paylaşmakta zorlandığını ve tutkulu bir aşka özlem duyduğunu ifade etti. Peki, sevgili izleyicilerimiz, Cemre Arda'nın bu etkileyici kariyer yolculuğunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Onun hakkında düşündüklerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.